Abicim diye artık başlatıyor. Evet, maç başladı. Bakalım ne olacak. Evet, Onur başladı maça. İsrafil temkinli. Evet, Onur'dan yine üçlü bir boks kombinasyonu geldi. Hemen İsrafil peşine tekmeleriyle durdurdu onu. Ama Onur, ops, önemli değil bu düşmeler. Onur hocam biz çok teşekkür ederiz. Selamlar ve sevgiler. Ee, çok teşekkür ederiz yani. Ne mutlu bize. Evet. Berke'nin e, rakibi Onur. Ay pardon, İsrafil'in rakibi şu an gayet iyi götürüyor ama İsrafil de şimdi açıldı. Evet. İsrafil şu an açıldı. E, rakibi de ama aman vermiyor yani. İkisi de şu an birbirine denk bir rakip. Bence İsrafil'in rakibinin değişmesi. Evet. Berke'nin e, rakibi olmadı, kim aldı? Onur mu İsrafil mi? İkinci rounda başlıyoruz. Evet. İsrafil low kick vurdu. Rakibi hemen kroşe. Evet. Çok denk bir maç bu da gerçekten. Valla tebrik ederim ikisini de. Çok hırçın, hızlı dövüşüyorlar. İkisi de kazanmak istiyor maçı. Buradan o kadar iyi görebiliyorum ki onu. Çünkü çok yakınımdalar, dibimdeler. Evet, İsrafil'den güzel bir tip. Güzel uçarak yine bir tekme geldi. Evet, boks. Oo, güzel. İsrafil çok güzel bir high kick vurdu. Tam yanağına geldi. Bakalım knockout edebilecek mi İsrafil? Ops. Sorun yok. Olur böyle şeyler. Bilerek yapılan bir şey değil. Evet. Rakip burada dinlenebiliyor. Bir dakika kadar dinlenebilir. Ona müsaade ediliyor. Hazır olduğunda maç tekrar devam edecek ama biraz sert geldi sanırım. Bunun yüzünden görebiliyorum çünkü. Evet. O süper. İsrafil çok güzel bir spinning back vurdu. Çok güzeldi.
Çok denk bir maç bu da gerçekten. Vallahi tebrik ederim ikisini. Oo, güzel. İsrafil çok güzel bir high kick vurdu. Tam yanağına geldi. Evet, sarıldılar. Güzel bir e, fair play, centilmenlik bence. Yine Onur başlamayı tercih etti maça. Evet, İsrafil cevap veriyor. İsrafil'den yine sağ bir high kick. Güzel bir high kick geldi. Evet. Şu an Ops. <laughs> Çok kırışmalı bir maç oluyor şu an. Ee, hem maç içi hem köşeler. İki taraf da çok e, heyecanlı, çok istekli. Ee, gerçekten güzel bir maç oluyor. Ops. Evet, İsrafil vitesi arttırdı. Evet, maç bitti. Hadi siz karar verin bakalım kim kazandı. iki bir İsrafil diyorlar.
Müsabakanın galibi üç sıfır skorla kırmızı köşe.
Evet. üç sıfır arkadaşlar. Ee, yerinde bir karar.